Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda disk birleştirme işleminden bahsedeceğim. Disk birleştirme işlemi hard diskler için ve SSD'ler için çok gerekli bir uygulamadır. Zamanla kullandığımız işletim sisteminin yavaşladığını fark ederiz. Bu gibi durumların önüne geçmek için belirli zaman aralıklarıyla hard diskimizi ve SSD'lerimizi, sürücülerimizi birleştirmemiz gerekir. Bu birleştirme işlemi nedir? Örneğin kısaca şöyle anlatabilirim. Bir oyun kurduğumuzda, bir program kurduğumuzda bu programın ve oyunun dosyaları hard diskte ve SSD'de bulduğu en kolay yere yerleşmektedir. Fakat bunlar zamanla dağınık bir şekilde olduğundan erişim zorlaşabiliyor. Örneğin programın bir kısmı diskin bir bölümünde, diğer kısmı ya da SSD'nin bir bölümünde olabiliyor. Bunların önüne geçmek için birleştirme programlarını ve Windows'un dahili sürücü birleştirme uygulamasını kullanabiliriz. Buna nasıl erişebiliriz? İlk bundan başlayayım. Başlat butonundan şöyle aşağılara doğru ineceğiz. Windows yönetimsel araçları var. Burada sürücüleri birleştir ve iyileştir tıkladığınızda programımız açılıyor. Şöyle, evet, burada en iyi duruma getir. Evet. Bu basit. Bunun aynı zamanda komut sistemiyle konsol üzerinde de yapabilirsiniz. Şimdi benim diğer bahsetmek istediğim programlar, şu 3 tane programı öneririm. Bu videonun altına da programların linklerini paylaşacağım. Ashampoo'nun Win Optimizer'i gayet güzel bir program. Şöyle analiz ettiğimizde bütün sıkıntıları, sistemdeki sorunları bizler için derliyor ve çözüm yöntemlerini sunuyor. Gereksiz dosyaları siliyor. Disk birleştirme ve optimize işlemlerini yapıyor. Biraz bekliyoruz, analiz yapılıyor. Evet. Şu an gördüğünüz üzere, evet, optimize et dediğimiz anda gereksiz ne varsa siliyor, düzenliyor, bizler için hazır hale getiriyor. Gayet güzel bir program. Web tarayıcılarının depoladığı dosyaları da temizliyor isterseniz. Tabi isterseniz. Ayrıca burada işlem bittikten sonra, evet, modülleri gördüğünüzde burada sürücüleri birleştir kısmı var. Evet, burada ne diyor? SSD sürücülerinizi asla birleştirmemelisiniz diyor. Bazı programlar tabi böyle uyarılar yapabiliyor. Mesela analiz edelim. %19 parçalanmış. Şunu analiz edelim. %15 parçalanmış X'te. Şimdi diğer programımıza geçelim. Smart Defrag.
Evet, burada neler varmış bakalım. Hızlı birleştir, birleştir ve en iyi ile büyük dosyayı birleştir. Bu yavaş, en yavaş birleştir ve dosyaları önceliklendir. Önce bir analiz edelim bakalım. Evet, şöyle bir akıllı en iyi ile yapalım. Tamam, kolayca yaptı. Yani en azından işlemi sonlandır. Diğer programımız da VOPT. Burada bir analiz etme işlemi yapalım bakalım şöyle bir. C'ye. Evet, %14 gösteriyor. Bir hızlı birleştirme yapalım. Şurada yapılanları gösteriyor. Burada kalanları. Evet, bitti. Parçalanma minimize edildi. Yani zamanla bilgisayarımızın performansı azaldığında, dosyalara erişim güçleştiğinde bu tip uygulamalardan faydalanabiliriz. Bu örnekler çoğaltılabilir. Defrag ile ilgili programları sizler de Google'dan ve Yazılım Odası forumundan bunlara bakabilirsiniz. Burada birkaç örnek göstereyim. Mesela VOPT'u burada paylaşmışız. Wise Disk Cleaner programda hem birleştirme hem temizleme işlemi yapıyor. O ve O Defrag Profesyonel. Bu da gayet güzel bir program. Hem hard disk hem SSD'ler için. Durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.